Merhabalar. Bugün merhaba arkadaşlar, aşağı mı vlog çekeceğim hmm, sizlerle birlikte. Üstümü giydim. Ee, saçım toplayacağım ve ineceğim. Hemen üstümü, şey, üstümü giydim işte. Evde tekim. Annem market markete kadar gitti babamla. Dalin kolonyadan sıkmış şöyle. Saçımı şunu açayım. Şununla toplayayım. Ay, ay düşüyorsunuz. Ve aslında hırka almamam gerek ama mecbur alacağım. Çünkü cebime koyacağım telefonu. Video kapattıktan sonra koymam gerek. Elimde tutamam. Aldım hırkamı, hadi gidelim. Biraz korkuyorum. <laughs> Şaka. Ne korkması? Anahtar da bende. <laughs> İstediğim zaman gelebileceğim. Ve bir şey diyeceğim. Saçma şöyle bir şey takmak istiyorum. Bakın benim ablamın daha doğrusu var. Şöyle bir şey takmalık. Onu takayım. Dur, arkaya çevriliyor bu. Şöyle. Buradan da uzatıyorsun. Bak. Evet, hadi çıkalım şimdiki. Biraz parlatıcılar falan iyi gelir. Hadi çıkalım. Heh. Anahtarı da alamadım, anahtarı. Ha, anahtarı da aldım. Anahtarı ayakkabıya koyacağım. Hadi çıkalım. Ayakkabılarım nerede? Ayakkabılarım içeride kalmış. Evet, ayakkabılarımı hemen alayım. Ayakkabılar, aa, ayakkabılarım nerede be? Ayakkabılarım nerede benim? Ben şok. Bir dakika, benim ayakkabılarım nerede? Burada değil. Ha, altta mı? Şurada mı? Niye bana giyiyorum? Nerede? Ha, sonunda buldum be. Şunlar. Asansörde çeker değil mi? Çeker. Yani çeker. Çekmez. Şu kapıyı da kapatayım. Başka bir şey unuttum mu? Ay. Lavabomu yapıyorum hemen. Evet, yaptım. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Ayıp. Su alıp hemen ineceğim. Çünkü annem tek, dediğim gibi tekim. Susarsam bir daha eve çık yapmayacağım. Ama su kabımda hiç yok ki benim. Benim bin... Neyse hadi. Su almadan ineyim. Kapıcıdan içerim. <laughs> Anahtarı da al- aldım değil mi? Aldım. Hadi inelim. Kat beş. Beşinci kattan sıfır ineceğim. Ayakkabılarımı giyiyorum.
Hemen şu çekeceği de alayım. Evet. Evet. Giydim. Şimdi asansör çağırdım. Evet, asansör gelsin beşe. Geldi asansörüm. Altıncı kata çıkıyorum. E, çünkü ben beşteyim ya. Altıncı katta benim bir arkadaşım var, onu çağıracağım. Kerim Ali ve Duru. E, Kerim Ali kendisi erkek zaten, isminden anlayabilirsiniz. Anlayış gösterebilirsiniz. Küçük erkek. Hırkayı belime astım. Şekilde. Ayakkabılarımı da giydim. Şöyle. Hadi bakalım. Çağırıyorum. <laughs> Kerim Ali gelecek mi? Video çekiyorum.
Dersim var da gelmeyeceğim.
Hmm, ne zaman?
İkide bitiyor. Tam ikide.
Son ikide mi? Tamam, bitince gel aşağı.
Birkaç tane. Derse, derse. Tamam.
Tamam. Gelirsiniz.
Tamam.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Sizi öpeceğim. Yani gidiyorum şu anlık. Altı iniyorum ve kapatmam zorunda kalacak video, özür dilerim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Dur ya da <laughs> çıkana kadar inelim. Evet. Bay bay.